Genç e, dendiğinde yerleşik algı, hani gençler öğrenilen değil, öğretilen insanlardır. Yani herhalde çağlar boyu da böyle bakıla gelmiş gençleri bugün de çok farklı olduğunu söylememiz mümkün değil. Bu yüzden zaten sürekli yani gençliği geçmiş orta yaşlılar ve yaşlılardan e, habire gençlere dair e, hani yakınmalar duyuyoruz. Yani onların e, yeterince bir şeyi anlamadıkları, öğrenmedikleri, büyüklerin söylediklerini e, dinlemedikleri, anlamadıkları e, şeklinde. E, ama ben e, böyle bir algının e, içerisinde e, yetişmiş e, yani biri olarak yani Kur'an'daki şey genç tasvirlerle e, karşılaştığımda açık e, söylemem gerekirse e, şoke olmuştum. Yani Kur'an'da ise e, yani gençlik bir problem e, ve sürekli öğretilmesi gereken olarak değil. Yani bilakis e, işte peygamberler e, örneğinde gördüğümüz gibi e, kavimleri bir yanlışın peşinde e, giderken e, doğrunun izini sürenler ve kavmine doğruyu öğretenler olarak görüyoruz. Ve peygamber olmayan e, bir grup genç olarak Ashab-ı Kehf'te de e, bunu görüyoruz. E, yani gençlik e, sadece öğrenen e, değil, aynı zamanda öğreten. Yani biz yaşlıların ön yargıları yok o gençlerde. Onlar e, kurtarılacak bir geçmiş, kurtarılacak bir e, devlet, kurtarılacak bir gelenek vesaire e, ile bakmıyorlar. İyi ki de böyle bakmıyorlar. E, gençlik e, öğrenme bakımından bize e, dönük bir potansiyel. Gençlerden öğreneceğimiz çok şey var. Ben bunu Kur'an'dan öğrendim.